Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim. Arkadaşlar, bu menekşelerim artık çiçek açma dönemini bitirdiler. Yavaş yavaş böyle dinlenmeye geçecekler. Onlar geçmeden önce ben size bunları göstermek istedim. Şimdi bir sürü menekşe dikeceğim. Saksılarını hazırladım, etiketlerini yazdım. Onları dikeceğiz. Onlara geçmeden önce şu güzellikleri bir göstermek istedim size. Ne kadar güzel görüyorsunuz değil mi? Bu da öyle, artık son çiçekleri bunlar. Zannediyorum. Aşağıdan şöyle tabanından şöyle tomurcuklar geliyor ama daha önce biliyorsunuz bu böyle üzeri doluydu. Bu da öyle aynı şekilde. Şimdi arkadaşlar bir sürü menekşe dikeceğiz dedik ya, saksılarını hazırladım. Şimdi onları göstereceğim size. Şöyle bir sürü saksı hazırladım. Bu taşa dikmiş olduğum menekşelerimi tek tek onlara geçireceğim. Hazırlamış olduğum menekşelerimi. Bu fitilli sulamadaydı. Görüyor musunuz ne kadar yosunlanmış suyu. Bakar mısınız? O kadar güzel yetişiyorlar ki bu taşta. Bakar mısınız ne kadar güzeller. Şimdi arkadaşlar bunları ayıracağım. Bir tane küçük kap alayım kendime. Şu minikleri başka bir kaba dikeceğim böyle toplu halde. Şu kenara bırakayım onları. Bakar mısınız bunları? Zannediyorum hep aynı tür menekşe bunlar. 3 tane.
Şöyle gereksiz yapraklarını alıyorum. Bu özel türü bir menekşe. Bunları aynı bir kaba da, hepsini aynı bir kaba dikeceğim. Bu da aynı şekilde. Şurada bir küçücük daha var. Daha önce de söylediğim gibi bir sürü menekşem oldu arkadaşlar. Bu da deminki menekşeden zannediyorum. Bir kökte kaç tane var görüyor musunuz? Arkadaşlar bol bol menekşe saksısı değiştirebilirsiniz. Tam havası şu günlerde. Menekşelerin çok sevdiği hava biraz böyle serin. LED ışığınız da varsa bol bol menekşe dikin. Camın önünde de gayet güzel menekşe yetiştiriyorum ben. Bir sürü menekşem var. Harika. Beyaz menekşelerimin hangileri olduğunu hiç bilmiyorum arkadaşlar. Bir sürü arkadaşlar soruyorlar lütfen beyaz menekşeden bize verir misin diye. Ama hangisi olduğunu bilmiyorum. Onun için bunların arasına tekrar bakacağım ben. Gözümden kaçanlar olabilir diye. Arkadaşlar bu menekşemin tacını almıştım biliyorsunuz. Video çekerken kırıldı mı nasıl oldu hiç hatırlamıyorum ama bir bakar mısınız ne kadar çok menekşe geliyor tabanından. Bu özel tür bir menekşeydi. Bakar mısınız?
Şimdi arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi ozmokotlarını koydum. Şöyle iki tanesini koymadım size nasıl yaptığımı göstermek amacıyla. Şimdi bunlara ozmokotlarını koyacağım. Ben ozmokotu çok beğenerek, daha doğrusu faydası olduğunu bilerek kullanıyorum arkadaşlar. Ben çok faydasını gördüm, bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar umarım gösterebiliyorumdur size. Şöyle uzun köklerini alıyorum. Koyacak yer bulamayacağım yakında. Ama gene de vazgeçemiyorum menekşe yetiştirmekten. Çok hoşuma gidiyor. En böyle mutlu olduğum şey menekşelere saksı değiştirmek. Yorucu oluyor. Evet, yorucu da oluyor ama yapacak bir şey yok. Ben seviyorum menekşe yetiştirmeyi. Bunları seraya koyacağım. Şöyle kenarı saplı bir böyle bardaklarım var benim. Onlara da dikiyorum zaman zaman.
Bunları niye yarım bıraktım? Topraklarını yarıya kadar koydum. Ozmokotunu nasıl koyduğumu göstermek amacıyla yaptım size arkadaşlar. Diğer ikisine nasıl koyduğumu göstermek için. Dediğim gibi tam menekşe havası var arkadaşlar. Bol bol menekşe yetiştirin lütfen. Hem bizi çok oyalıyor. Dertlerden, kederlerden, düşünmekten, her şeyden alıkoyuyor. Bir örgüm var, bir resmim var. Resimden canım sıkıldığında örgü alıyorum elime. Örgüden canım sıkıldığında menekşelerin başına gidiyorum. Böyle resim yapıyorum. Böyle bir şeyler. Ben de böyle kendimi oyalamaya çalışıyorum. Allah sağlık versin cümleye de inşallah. Şunun köküne bakar mısınız? Dediğim gibi arkadaşlar, taşta önce yetiştirin, böyle bu büyüklüğe getirin. Ondan sonra saksılarını değiştirin. Harika harika oluyor. Ben size böyle ara sıra söylüyorum ama kendi edindiğim tecrübelerden dayanarak bunları size söylüyorum. Harika güzel yetişiyor. Şimdi seraya koyacağım bunları. Vitaminli su vermeyeceğim. Daha sonra vereceğim vitaminli sularını. Zaten 5 santimden küçük olanlara asla vermiyorum gübreli su. Biraz büyük olanlara, mesela bu büyük, buna verebilirim gübreli su. Ama şimdi vermeyeceğim. Sadece suyunu koyacağım. Can suyu vereceğim sadece.
Bu yeni aldığım toprak arkadaşlar. Kekile dediğim toprak. Gayet memnunum. Şimdilik bir problem çıkmadı. Şunu da dikeyim arkadaşlar. İki tane dikelim buna. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için ben size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ben çok mutlu olurum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.